Herkese neredeyiz? Çiğdem'in mutfağındayız. Evet. Güne başladık. Sabah erken başladık. Herkes şöyle okula yolcu ettikten sonra ne yaptım? Şöyle bir evin içinde dolandım. Küçük ufak tefek işleri yaptım. Ondan sonra kendime bir vakit ayırdım. Ondan sonra da anneanneme koştura koştura gittim. Anneannemle ilgilendiğim için, ona yardım ettiğim için onunla ilgilendim. Onun işini gücünü yaptım. Ve eve geldim. Eve gelirken ne yaptım? Eve gelirken ne yaptım? Sezon açıldı. Ne sezonu? Tabii ki Karadenizli olarak balık sezonu açıldı. Ben balık sever olarak balık seviyorum ama sevdiğim balıkları yiyorum daha doğrusu. Hmm, en çok sevdiğim balıklar arasında somon, levrek, çupra, hamsi, mezgit. Ama en favorim tereyağlı somon. Sonra ne diyebiliriz? Levrek de diyebiliriz. Aa, palamut da var. Palamut da severim. Ama en favorim benim için somon. Tereyağı da somon. Böyle çıtır çıtır, çıtır somon. Hamsi bir tercih yerim. Şimdi iki kilo hamsi aldım. Ne hamsisi? Sinop hamsisi. Sinop hamsisiymiş. Onu şimdi böyle temizleyeceğiz, ayıklayacağız. Ondan sonra böyle kırmızı mısır unuyla seviyorum ben. Onunla pişireceğiz. Çıtır çıtır ama <clears throat> çok büyük olmadığı için çok az pişirmek gerekiyor. Çünkü çok fazla kaçarsa kuruyor. O zaman da tadı olmuyor balığın. İşin açıkçası bunu da tereyağıyla yapıyorum. Ben bütün balıklara tereyağı katmayı seviyorum. Yalnız evimde tereyağı yok. O da büyük oğlumdan dolayı tereyağı yok. Çok fazla tükettiği için e, diyabet, diyabet tip ikisi de olduğu için atlatmıştı ama zannedersem yine var. O yüzden onun için tereyağı çok eve almamak için gayret ediyorum. Seviyor muyuz? Seviyoruz. Tüketiyor muyuz? Tüketiyoruz ki. Ama ve lakin gelelim hamsiye. Hamsi koyduk tavaya yapacağız bugün. Evet. Bir Samsunlu olarak hamsi koyduk tavaya, pişirelim. Küçük oğlan da çok seviyor balığı. Sevmeye başladı daha doğrusu geçen sene. Benim çocuklarım genellikle etçi. Ben de etçiyim. Otçu değilim. Yani severim. Bazı sebzeleri severim ama böyle yemeğini değil de işte kavurma tarzını severim. Onlar çok fazla yemez. Baklagilleri midemden dolayı yiyemiyorum. Çoğu baklagilleri yiyemiyorum. Tahılları yiyemiyorum.
Dokunuyor bana. O yüzden böyle çok ufak tefek şeyimiz var. Ee, ne diyelim? Seçeneğim var yemek konusunda. Pişiriyor muyum? Pişiriyorum. Ama ev halkı ne yerse onu pişiriyorum. Çocukların favorisi tabii ki patates. Hı, patates. Evet, çekimlerimize başlayalım, başlayalım. Hı. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma yine beklerim. Birlikte, hadi hep birlikte hamsi yapalım. Hamsi koyduk tavaya. Şimdi ilk önce ne yaptık? Tabii ki ellerimizi yıkadık. Ellerimizi yıkadık. Çekim yapacağımız şeyleri hazırladık. Kaplarımı hazırladım. iki kilo hamsim burada. Ondan sonra tavalarımı hazırladım. Yanı sıra kahve içmeyi düşünüyorum. Yanı sıra hamurlarım var. Pizza yapmayı düşünüyorum. Ama hamsinin yanında yapar mıyım, yapmam, yapmaz mıyım kararsızım. Tabii ki vazgeçilmez bizim patatesimiz. Küçüğüm patatesi çok sevdiği için. Suyum kaynıyor. Bismillah diyerek besmelemizi çekip başlayalım. Eldivenle iş yapamıyorum ama bakalım, yapmaya çalışacağız. Başlayalım güne. Olmazsa olmaz ne? Mısır unu, kırmızı mısır unu. Ben beyazını sevmiyorum balıkta. Çorbalarda da bunu seviyorum. Bu rengi seviyorum. Böyle altın sarısı rengini seviyorum. Kuymakta, muhlamada, hamside, balıkta bunu seviyorum. Hamsinin kilosunu kaç aldım? Hamsinin kilosunu iki yüz aldım. Şu gördüğümüz hamsi neredeyse ete yaklaştı. dört yüz T L abiye de dedim yani. İnşallah dedim bu kış dedim bol bol dedim balık yeriz dedim. Allah nasip eder de ucuz yeriz dedim yani. Palamut olunca hamsi olmuyor, hamsi olunca palamut olmuyor. Bu sene palamut yokmuş herhalde. Haberlerde dinlediğim kadarıyla. O yüzden şimdi bunu güzelce ne bulayacağız. Hepsini birlikte yapacağız. Hadi bakalım. Samsunlu ne yapar demeyin. Samsunlu tezgahta balık gördüğünde hemen iki kilo balığı kapar, eve gelir, tavaya koyar, pişirir. Ne diyelim? Hamsi koydum tavaya. Hadi birlikte pişirelim. Video çekeceğim dedim. Çektim. Kaç tam on iki on üç herhalde o civarda bir video çektim. Balığı temizlerken böyle sohbet ettim, çektim. Ondan sonra kendi kendime bir şeyler anlattım. İşte balığı ayıklarız derken başıma ne geldi? Telefon o kadar dakika çektiğim videoyu İndiremedi. İndiremeyince silindi. Gitti. Ben de böyle iki kilo hamsiyi sohbet ederek tek başıma böyle biz bize konuşarak temizledim. Temizledim ama gitti çekim. Yapacak bir şey yok. Bugün böyle, böyle oldu. Vardır bunun da bir sebebi. Şimdi hamsiye ne yapıyorum? Ham- Sorun var. Çekim yapma diyor. Kesinlikle telefonum çekim yapma diyor bugün. Ama ben inatla pes etmiyorum, çekim yapıyorum. Aha, iki kilo hamsimizi hazırladık. Aha da hazır. Şimdi tuzladım bunu. Gösteremedim. Gösteremedim. Video çektim. Gösteremedim. Bir telefonu ayarlayamadım. Tam teşkilatım yok. Yarım yamalak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hı, bunu ne yapıyorum şimdi? Şu var ya şu. Şununla birlikte karıştırıyorum. Ama ilk önce biraz çok oldu konuşurken. Çenen konuşacağına ellerin konuşsun der gibi. Kesinlikle haklı. Çenemiz konuşacağına ellerimiz konuşması lazım. Telefonu böyle tam ayarlayamıyorum. Arkasına böyle telefonun böyle <laughs> çatal koydum. Bir şey olsun diye. Ne yaptım? Şöyle karıştırıyorum. Şu an telefon da bir yandan geliyor. Telefonu açamayacağım. Şaka gibi uğraşıyorum. Bir yandan kapı çalıyor. Tam bir ev hali. Bir yandan bunu böyle yapıyoruz. Güzel mısır unladık. Şimdi tavaya diziyoruz. Tavaya dizdikten sonra yeniden birlikte hamsi balık yapacağız. Şu kapıyı açmazsam şimdi beni kapıdaki fırçalayacak. Muhtemelen küçük oğlum. Action, son, ev halleri hep böyledir. Hep bir telaş, hem çekim hem pişirme zor iş. Daha doğrusu teşkilatım yok. Kapı dit dit dit, aç aç kapıyı diyor. Hadi açacağım şimdi.
Am Morgen ein Döner.
Ja. Du hast ein Döner gegessen.
Ich, bak, ich essen zum äh, Frühstück ein Döner.
Hm. Ja, das stimmt. Du hast am Frühstücken äh, ein Döner gegessen. Okay. Jetzt, was ist das? Was ist das?
Das ist äh,
Was ist das? Paluk. Was ist das? Das ist ein Fisch. Ja, das ist ein Hamsifisch. Hem Almanca konuşuyoruz. Ee, küçük, küçük beyle hem de balık yapıyoruz. Şu kamerayı bir ayarlayabilirim. Şimdi şöyle göstereyim. Elimde balıklı. Böyle buladığım balığı Tavaya diziyorum. üç tava yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne kadara sığıyor. Bak küçük küçük olduğu için çok kızartmaya gelmeyecek muhtemelen. Ve ben aynı zamanda çekim yaparken bakalım konuşabileceğim mi? Ya da telefonu ayarlayabileceğim mi? Böyle kısa bir e, ne paluk videosu oldu. Hadi bakalım. Okey, ne yaptım? Birinci tavayı yaptım. İkinci tavayı yaptım. Şimdi ateşe koyacağız, pişireceğiz. Buğra! Buğra! Kommst du mal? Buğra! Komm mal bitte! Was machen wir jetzt? Jetzt machen wir ein bisschen Fisch. Ja. Buğra, ich will, dass du kommst. Ya anne hem yemek yapıyor hem eve adım atma, hazır, adım atar atmaz ne yapıyoruz? Pratik Almanca yapıyoruz. Buğra! Buğra! Du musst jetzt kochen, komm her! Jetzt kochen wir Fisch. Okay. Arkamı da dönmek istemiyorum şu anda. Arkamı dönmeden yemek pişirebilir miyim? Pişiremem. Asla pişiremem. İşte. Şimdi kızarmaya başladı. Hemen çevireceğim. Hiç fazla kızartmadan çevireceğim. Ondan sonra şöyle çekmem lazım. Şimdi güzel gene iki tavayı kızartıyorum. Balık var mı? Daha çok balık var. dört beş tava çıkar diye tahmin ediyorum. Ama bir tavasını ben bir taraf, tavasını Buğra yiyeceğine göre bu bizim için yeterli. Şimdi bunlar nar gibi kızarırken ben bunu çevireceğim. Ama çekim yapamıyorum, işin ilginç tarafı. Bugün günlerden balık günüydü. Evet. Böyle nar gibi kızaran balıkları pişiriyoruz. Lezzetli bir şekilde yiyoruz. Afiyet olsun diyoruz. Ondan sonra balıkları balıkları iyi bakalım, iyi pişirelim.
Küçük de olsun. Böyle. Görüşmek üzere. Mini bir vlog oldu. Bütün aksiliklere rağmen ben pes etmeyi düşünmedim. Her şeye rağmen pes ettim. Balıklarımı da şimdi yakmayayım. Şimdi videomu beğendiyseniz sevinirim. Yorum yaparsanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Bereketli günleriniz olsun. Küçüklerimize saygı, büyüklerimize sevgi, saygı. Görüşmek üzere. Balığımızın son hali de masamızda. Pidemiz, pidemiz eksik değil. Balık limonlu mu limonsuz mu yenir bilmiyorum. Bilmiyorum değil. Bazıları balık, balık limonla yenmez diyor. Bazıları limonlu yiyor. Ben işin açıkçası limonla birlikte yiyenlerdenim. Şöyle üstüne mis gibi sıkıyoruz. Öyle yiyoruz. Yanında pidemiz oluyor. Salata yapmadım. Buğra sevmiyor. Ben seviyorum. Ama bu kadar telaşa. Jetzt ist Essen. Jetzt, jetzt ist äh, Mahlzeit. Mahlzeit. Evet, Buğra'cığım suyumuzu da koydu. Was ist das?
Eee, Zitronen.
Genau. Also.
Anne beni de yanlış yönlendiriyorum.
Balığı ayıkladığım için olabilir mi? Nasıl?
Yanlış yönlendiriyorum beni de. Bunu biz direkt yiyorduk.
Ya direkt de yiyenler var ama bak bak ortasında böyle kılçık var. Kılçığı şey yapıyorsun. Böyle kuyruğunu kopartıyorsun. Yiyorsun. Pideyi böyle elinle böyle kırıyorsun. Lezzeti orada. Sonra bunu ben ekmeğin arasında da seviyorum. Buğra sen de seviyorsun değil mi? Du magst auch Fisch, gell?
Ee,
Hm.
ich mag auch.
Was hast du gelernt heute?
Was?
Was hast du heute gelernt?
Ähm, ich äh, habe learned
Was gelernt?
ähm,
Deutsch?
Ma Deutsch, Mathe
Ja.
äh, und Literatur.
Hm. Liebst du deinen Lehrer?
Liebst du?
Dein Lehrer.
Ähm, Leha, liebst du? Ja.
Ja?
Ee, dur. Ee, Z.
Balık hamsi çatalla yenmez. Sehr.
Z.
Liebst du deine Schule?
Ich, ich mag sie äh, sehr.
Hm.
Ich, tamam, tamam, tamam.
Çok düşünme, çok düşününce çok hata yapıyorsun.
<laughs> Ich mag sie äh, sehr.
Olduğu gibi konuş. Sehr.
Tamam.
Genau. Du bist gut in Deutsch. Du kannst gut sprechen.
Ähm, ja.
Ja. Ist Deutsch schwer?
Was?
Ist Deutsch sprechen schwer? Almanca.
Nein.
Nein?
Nein.
Hı. Yaz olmasına, yaz olmasına rağmen, sonbahar olmasına rağmen balığın tadı müthiş. Beğendin mi? Müthiş güzel. Ama buz yerse var ya, abo yemede, ha böyle yanında yat. üç dakikada balık. Temizlemesi, iki kilo balığın temizlemesi on on beş dakika. Pişirmesi üç dakika. Masaya konması toplam yirmi dakika. Yanında salata falan da yaparsak sence? İşte yarım saatlik bir şey. Yarım saatte dört tava hamsi, bir salata. Buğra mag keine Salat. Hm? Du liebst keinen Salat.
Ich mag Salat.
Nein.
Ich mag Salat. Äh, ich, ich essen Salat nicht.
Hm. Ich mag Salat, ich esse nicht Salat.
Ja.
Ja. Buğra kuyruk, kılçık her şeyi götürüyor bir görseniz. Her şey. Böyle bütün bütün. Bütün bütün atıyor. Kılçığıyla mılçığıyla.
Kılçığını çıkarmana gerek yok ki.
Ya şöyle şöyle yiyor direkt. Bak şöyle. Hiçbir şeyini ayıklamadan.
Niye ekliyorsun ki?
Bence de niye ayıklıyoruz ki?
Uğraşıyor söylüyor.
Yani çocuk uğraşmaya değer görmüyor. Balığı diyor direkt böyle. Hamsi balığı kılçıkla mı yenir, kılçıksız mı yenir? Günün sorusu. Sence kılçıklı mı yenir, kılçıksız mı?
Kılçıklı.
Yoksa şöyle ayırır mıyız? Şöyle.
Limon koydun mu?
Tabii ki limon koydum. Sence balık limonlu mu yenir, limonsuz mu? <coughs> Balığa normalde şey diyorlar, limonla yenmez diyorlar.
Niye?
Öyleymiş. <coughs> Ama var ya,
Lahmacun limonlu mu yenir, limonsuz mu yenirle aynı.
ben Allah <coughs> kılçık da oldu. Bura eline sağlık ne demek Almanca?
Ee, buna yok.
Eline sağlık ne demek Almanca?
Yoktur ki.
Tamam, teşekkür et.
Dankeschön.
Für was?
Was?
Für was hast du jetzt gesagt? Dankeschön.
Ee, du
Hm.
bilmiyorum.
Ich, was bin ich? Söyle. Für das Essen.
Yas. Ya ya ya.
Ya, evet. İngilizceyle karıştırıyor. Arada bir karıştırıyor böyle. Ya.